Online işlemlerden kullanıcı ayarlarım ekranına ulaşmak için ilgili bilgileri girdikten sonra giriş butonuna basabiliriz. Kullanıcı ayarları ve alt başlıklarını incelemek için kullanıcı ayarlarım seçeneğinin üzerine tıklamalıyız. Sol panelde bilgi güncelleme ekranı üzerinden kontrollerimizi sağlayalım. Sağ ekranda görüldüğü üzere hizmet sahibinin kendi bilgilerini güncelleyebildiğidir. Hizmet sahibi bilgilerini güncelledikten sonra bilgilerimi güncelle butonuna basarak güncelleme işlemini tamamlayacaktır. Sol panele tekrar geçip bildirim tercihleri kısmını kontrol edebiliriz. Bu bölümde size bilgilendirme hangi yolla gelsin, kablosuz ses hizmeti telefon numarası rehberde görünsün mü ve detaylı fatura olsun mu gibi seçenekleri burada bulacağız. İstenilen seçenek hizmet sahibi tarafından seçilerek bilgilerimi güncelle butonunun ile tamamlanır. Sol panele tekrar geçip veri işleme iznine ulaşalım. Eğer hizmet sahibi bu bölümde veri işleme izni istiyor ise buradaki tik işaretlenerek kaydet butonuna basılabilir. Kullanıcı şifre değiştirme işlemini kontrol edelim. Kullanıcı şifremiz bize gönderilen online şifredir. Eski şifre olarak hizmet sahibinin aldığı şifre buraya yazılır. Ardından hizmet sahibi yeni şifre ve yeni şifre tekrar oluşturarak şifremi güncelle butonuna basabilir. Artık yeni online şifreyi sadece hizmet sahibi bilmektedir.